Merhaba indirim hafiyesi takipçileri. Bugün sizler için harika fırsatlar hazırladık. Hazırsanız başlayalım. İlk ürünümüz Torku Banada kakaolu fındık kreması dokuz yüz yirmi gram ve sadece yüz yirmi dokuz lira. Kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak bu kremayı kaçırmayın. Eti Burçak limon kremalı yulaflı bisküvi dört yüz gramlık bu lezzet şu an sadece kırk iki lira elli kuruş. Limon ve yulafın mükemmel uyumunu deneyin. Ülker Çiziviç zeytinyağlı ve kekikli sandviç kraker, üçlü paket ve sadece yirmi altı lira elli kuruş. Sağlıklı ve lezzetli bir atıştırmalık. Eti Pizza peynirli kremalı kraker yetmiş beş gram ve sadece on bir lira. Atıştırmalıkların en lezzetlisi. Ülker Biskrem kakao krema dolgulu bisküvi yüz elli gram ve sadece on dört lira elli kuruş. Tatlı krizinizin çözümü. Bifa kakaolu kremalı mozaik bisküvi yüz gram ve sadece on iki lira. Lezzetli ve uygun fiyatlı bir seçenek. Eti Burçak kakao kremalı yulaflı bisküvi, üçlü paket ve sadece otuz yedi lira elli kuruş. Sağlıklı ve lezzetli bir atıştırmalık. Ülker Saklıköy çikolata kremalı tam buğdaylı bisküvi, üçlü paket ve sadece yirmi dokuz lira elli kuruş. Tam buğday ve çikolatanın mükemmel uyumu. Mixim İzmir bombası dolgulu kurabiye iki yüz yirmi gram ve sadece otuz iki lira elli kuruş. İzmir'in meşhur lezzeti şimdi kurabiye formunda. Ülker dokuz kat tat şekersiz fındıklı gofret yüz on sekiz gram ve sadece yirmi iki lira elli kuruş. Şekersiz ve fındıklı lezzet. Miskos çilek aromalı gofret iki yüz gram ve sadece on altı lira elli kuruş. Çilek aromalı enfes bir gofret. Ülker mısırlı badem kraker yüz otuz beş gram ve sadece on dört lira elli kuruş. Sağlıklı ve lezzetli bir atıştırmalık. Eti Cracks kraker elli gram isot aromalı ve sadece yedi lira. Acı sevenlere özel. Eti Bidolu yer fıstıklı kakaolu gofret seksen bir gram ve sadece on altı lira elli kuruş. Yer fıstığı ve kakaonun mükemmel uyumu. Ülker çizi çıtır tulum peyniri ve köz biber aromalı kraker yüz yirmi gramlık paketiyle sadece yirmi altı lira elli kuruş. Hem çıtır hem lezzetli, tam atıştırmalık. Jimmy Toys oyuncaklı yumurta, üçlü paket ve sadece otuz bir lira elli kuruş. Çocuklar bayılacak. Haribo yumuşak şeker Çamalovs iki yüz gram ve sadece yirmi dört lira elli kuruş. Tatlı krizine birebir. Milky Candy bonbon şeker üç yüz yetmiş beş gram ve sadece kırk dokuz lira elli kuruş. Bonbon severler buraya. Cosby Maxi oyuncaklı draje yirmi yedi lira elli kuruş. Hem oyuncak hem de lezzet. Tayaş dev yumuşak şeker otuz dört lira elli kuruş. Büyük boy yumuşak şeker sevenlere.
Dost yarım yağlı yoğurt tam beş kilo ve sadece yüz kırk dokuz lira. Sağlıklı beslenmek isteyenler için ideal. Büyük aileler bu fırsatı kaçırmasın. Sek az yağlı ayran yüz yetmiş miligramlık paketiyle sadece dört lira yirmi beş kuruş. Serinletici ve ferahlatıcı ayran keyfi. Aknaz yarım yağlı tost peyniri bin beş yüz gram ve yalnızca iki yüz elli dokuz lira. Kahvaltılarınızın yıldızı olacak bu peyniri mutlaka deneyin. Dost az yağlı bidon yoğurt iki kilo ve sadece altmış iki lira elli kuruş. Sağlıklı ve uygun fiyatlı. Dost ayran iki litre ve sadece kırk iki lira elli kuruş. Serinletici ayran keyfi. Binvezir tam yağlı taze kaşar peyniri bin gram ve sadece iki yüz yirmi dokuz lira. Kahvaltıların yıldızı. Dost laktozsuz yoğurt yedi yüz elli gram ve sadece yirmi dokuz lira elli kuruş. Laktoz intoleransı olanlar için ideal. Aknaz lor peynir bir kilo ve sadece elli dört lira elli kuruş. Sağlıklı ve lezzetli bir peynir. Binvezir yarım yağlı eritme peynir bin gram ve sadece yüz doksan dokuz lira. Kahvaltılarda kullanın, farkı görün. Dost çikolatalı pastörize süt bir litre ve sadece otuz dört lira elli kuruş. Çikolata severlere özel. İçim laktozsuz kefir bir litre ve sadece kırk yedi lira elli kuruş. Probiyotik deposu. Altın Kılıç orman meyveli kefir bir litre ve sadece kırk dokuz lira elli kuruş. Meyveli kefir keyfi. Sek taze peynir yüz elli gram ve sadece otuz altı lira elli kuruş. Kahvaltıların olmazsa olmazı. Süper Fresh Pizza Tost iki yüz gram ve sadece otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Kolay ve lezzetli bir öğün. Bu fırsatları kaçırmak istemiyorsanız hemen harekete geçin. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni indirimlerle görüşmek üzere.